Hello gurus, welcome to another episode.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hope you're having a beautiful day. Bitcoin pumping, M C R T pumping, Tesla pumping, which is incredible.
Bitcoin pump diyor, M C R T pump diyor ve Tesla da pump diyor ki gerçekten harika.
Hit the subscribe button, join seventy-eight thousand people, smash that thumbs up button. We're gonna jump into Bitcoin.
Bugün de hesaplarımda birkaç yüz bin dolar kar elde ettim ki gerçekten muhteşem.
I'm gonna show you some gains. I'm already up a few, few hundred thousand dollars today, which is beautiful. Let's jump into technicals for Bitcoin now.
Şimdi teknik analize geçelim.
We're going into the market, and you can see here, uh, Matic up nine percent, Tesla up nine point five percent, N E R four point six, S A X S four percent, M C R T two percent, A D A two percent, Meta one point eight percent, which is beautiful.
Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak Matic yüzde dokuz yükseldi, Tesla yüzde dokuz, Near yüzde dört, A X S yüzde dört, Magic Craft yüzde iki, A D A yüzde iki ve Meta'da yüzde iki yükseldi.
Bitcoin is again testing, um, this, this bull flag, this bullish pennant.
Şimdi Bitcoin'e gidersek Bitcoin boğa flama formasyonunu retest ediyor.
So this is the last few days of Bitcoin when it started to run from sixteen K, when I said about the breakout happening about seventy percent of the um, symmetrical triangle, which played a descending triangle, which played out exactly.
Bitcoin on altı bin dolardayken uzun vadede oluşan alçalan takozu yukarı yönlü kırabileceğinden bahsetmiştim ve tam olarak tahmin ettiğim gibi uzunluğun yüzde yetmişinde yukarı yönlü kırılım gerçekleşti.
We moved from that seventy percent movement of the triangle, this one, and we broke out to the upside, and now we're in a bull flag and then a bullish pennant.
Bu hareket Bitcoin rallisinin başlangıcıydı ve sonrasında yine tam olarak tahmin ettiğim gibi Bitcoin boğa bayrağı formasyonunu yukarı yönlü kırmayı başardı.
So this was the bull flag that played out. You can see pole and then flag, and that broke to the upside, as I said exactly. And this is a bullish pennant, which also broke out to the upside.
Ve dün gece Bitcoin yeni oluşan boğa flama formasyonunu yukarı yönlü kırarak yirmi üç bin sekiz yüze kadar yükselmişti.
And last night it broke out, took out two hundred twenty-three thousand eight hundred, pulled back, and then again pumped, and again reclaiming it, bouncing off that trend line.
Sonrasında büyük bir geri çekilme oldu ve şu anda Bitcoin bu formasyonu retest ediyor ve fiyat hedefi ise yirmi beş bin dolar seviyesinde.
So in my opinion, the target is twenty-five thousand. Um, if you, oh, the long just missed activating from the video about eight hours ago, or yeah, around eight hours ago, very close to activating, unfortunately missing that activation.
Öte yandan bir önceki videodaki trade'im maalesef aktifleşmedi. Görmüş olduğunuz gibi kıl payı kaçtı.
If you haven't opened the long, I would do it.
Fakat bence hala long açmak mantıklı.
I think it's gonna break out Bitcoin, but you could do it on a slight pullback from here, stop loss just underneath, and the take profit still at that twenty-five K target.
Günlük desteğe geri çekilmeden sonra long açmayı planlıyorum. Stop loss hemen desteğin aşağısında ve kar alma hedefi ise yirmi beş bin dolar.
That's the trade that I would take on Bitcoin, opening at twenty-three thousand sixty-seven, stop loss twenty-two thousand eight hundred forty-five, take profit twenty-five thousand six hundred thirty.
on bir oranında şahane bir trade. Trade'in açılacağı yer yirmi üç bin altmış yedi, stop loss yirmi iki bin sekiz yüz kırk beş ve kar alma hedefi ise yirmi beş bin altı yüz otuz.
Risking two hundred twenty dollars to make two thousand five hundred dollars. Risking two hundred twenty dollars to make two thousand five hundred dollars without leverage. With ten x leverage, twenty-five thousand dollars.
iki bin beş yüz dolar kazanmak için iki yüz yirmi bir dolar riske ediyorum.
With twenty x leverage, it's fifty thousand dollars of profit.
on x'lik kaldıraçta yirmi beş bin, yirmi x'lik kaldıraçta elli bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
That's the trade that I would take on Bitcoin, opening at twenty-two, twenty-three zero six seven. If you want to trade Bitcoin under the video, in the description of the video and, uh, on your phone down below, um, is it down here?
İşte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
If you go down below, you can sign up to Bybit to start trading on Bybit down there in the description and pinned comment.
Bybit linkine tıklarsanız full bonusun değeri otuz bin dolar.
Go down, sign up to Bybit. You can get thirty thousand dollars worth of bonuses, and you can also buy M C R T on there.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve aynı zamanda Kripto Master Kurs'un ve Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
Join the, take the course and join the free Telegram alerts group. And you can see here M C R T is also massively pumping right now, um, which is beautiful.
Öte yandan M C R T yükselmeye devam ediyor.
Look at that, M C R T just exploding up. It was a little bit of a pullback today, but just recently a massive buy just came through, shooting up.
Bugün yaklaşık yüzde üç yükseldi ki gerçekten harika ve büyük bir alım hacmi söz konusu.
M C R T up three point six percent today, which is beautiful.
M C R T'nin piyasa değeri yaklaşık on bir nokta dört milyon dolar, hacim ise sekiz yüz elli üç bin dolar ve son birkaç günde muhteşem bir yükseliş söz konusu.
Market cap eleven point four million, three point six percent up on the day. Um, and that is awesome. M C R T is currently pumping. In this trading account, I'm up a hundred twenty-four thousand dollars today.
Öte yandan bugün kripto hesabım yüz yirmi dört bin dolar yükseldi ve Bybit hesabım ise iki yüz otuz beş bin dolarda, yani yaklaşık beş bin dolar civarında yükseliş.
In this account, up, um, I don't know, around five thousand dollars today, which is beautiful. Bitcoin and B N B trades are pumping. My M C R T is also pumping in this account. Let's see. This is the Bitcoin trade up ten thousand four hundred, B N B trade up one thousand dollars in here, two hundred thirty-six thousand six hundred, so it's up a few thousand dollars today.
Öte yandan Bitcoin ve B N B trader'ım hala aktif ve karda ve Bybit hesabım şu anda iki yüz otuz altı bin dolarda.
Um, Bitcoin in here, four point four Bitcoin, forty-nine, uh, nine point four million M C R T, Biraz nakit ve biraz da F T T var.
Elimde dört nokta beş Bitcoin, dokuz nokta dört milyon M C R T, forty-nine thousand dollars of that, which is beautiful. And we are breaking out right now.
Özellikle M C R T'deki artışla beraber bu hesapta muhteşem bir artış söz konusu.
Also on stocks, I had a big run on stocks right now as well. Did I share it?
Öte yandan borsadan da kar elde etmeye devam ediyorum.
Oh, I haven't shared it yet, but um, stocks are also pumping, which is beautiful, which I shared.
Telegram'da paylaşmış mıyım diye baktım fakat maalesef paylaşmamışım.
But M C R T also running. And let's check out where, and Tesla also up a lot.
Şimdi Tesla'ya gidelim çünkü Tesla bugün yüzde dokuz civarında yükseldi.
And I've been buying a lot of Tesla, a lot of Facebook, so I'm making massive amounts on stocks. And look at Tesla go.
Dipten bu yana Tesla'da ve Meta'da büyük alımlar yapıyorum.
We bought it actually right down exactly at the bottom, exactly at this hundred dollar mark.
Ve Tesla'yı dibe çok yakın bir noktada almıştım.
I was buying Tesla.
Yaklaşık yüz beş dolar civarında.
So massive explosion. The big resistance for Tesla isn't until a hundred eighty-five dollars.
Ve şu anda Tesla ilk direnç seviyesi olan yüz elli sekiz dolara yükseldi.
That's when there's a big resistance. So Tesla, look at that. From the bottom, Tesla is already up from its bottom.
Ve dipten bu yana bakalım yüzde kaç yükselmiş.
Um, it's up around fifty-three percent in a few weeks.
Evet, dipten bu yana tam yüzde elli üç yükselmiş ki gerçekten muhteşem.
fifty-three percent. There's one big resistance here. If it breaks through this resistance, hundred eighty-five is the main resistance area for Tesla, which is beautiful.
Sadece birkaç haftada yüzde elli üç muhteşem bir yükseliş. Ve bu direnci yukarı yönlü kırması halinde yüz seksen beş dolar bir sonraki direnç seviyesi.
Big congratulations to all of you. And many students are also making huge gains. I'll show you some of their gains.
Öte yandan Telegram grubunda da muhteşem karlar var.
So this student sixty-seven percent today, this student a hundred twenty-eight percent today, um, this student two hundred seventy dollars in the profits, this student eighty-five percent.
yüzde altmış yedi kar, yüzde yüz yirmi sekiz kar, yüzde iki yüz yetmiş kar, yüzde seksen beş kar.
And you can just see many, many students making huge gains.
Yani kar elde eden sadece ben değilim.
Um, this student, I'm uh, two hundred fifty-six percent, hundred fifteen percent.
Telegram grubunda sayfalarca karlar söz konusu.
Look at the gains of all of these. These are people in the free Telegram group, which is beautiful.
yüzde iki yüz elli altı, yüzde yüz on beş ki gerçekten muhteşem.
And M C R T also launched, uh, the play to earn system yesterday, which is beautiful and it's trending like crazy.
Kar elde eden herkesi tebrik ediyorum. Öte yandan dün Web üç lobi sistemini M C R T'ye entegre ettik ki gerçekten harika.
It was trending on CoinGecko yesterday. It was trending on CoinMarketCap. M C R T is going crazy.
Ve bu haberle beraber M C R T CoinGecko'da trendlerde ilk beşe yükseldi ve CoinMarketCap'te de büyük bir ses getirdi.
That's a quick update on Bitcoin on the markets. Big congratulations to you. We bought the bottom on Tesla. Matt, um, if you've been following my videos, I was telling you what I'm buying for the last few months.
Evet, son durum bu şekildeydi. Videolarımı birkaç aydır takip edenler zaten biliyordur fakat dipte Bitcoin, Meta, Google, T S M, Tesla, M C R T, B N B ve F X S almaya başlamıştım ki bunların hepsi birkaç haftada yüzde elliden fazla yükseldi.
It was Bitcoin, Meta, Google, T S M, Tesla, M C R T, B N B, A, uh, F X S, and check out all of those. They're all up around fifty percent in the last month. That's huge amounts of money. Congratulations to all life-changing money.
Gerçekten müthiş karlar söz konusu.
And imagine this, if you've been following my videos for three years, you know what kind of life-changing money we've been making.
Hayat değiştiren paralar kazanıyorum. Videolarımı üç yıldır takip edenler hayat değiştiren paralar kazandığımı biliyordur.
Big congratulations to all of you. I'm happy. Make all this financial abundance for you all.
Bu şekilde kar elde eden herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar.
I love you. Pay attention to M C R T. Do your own due diligence, not financial advice.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
You have to do your own research. This is my experience, what I'm doing with my money, but congratulations to all of you.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Evet, çok teşekkürler ve görüşmek üzere.